Ah Kerem komiserciğim, ambulans çağırın komiserciğim, ölüyorum komiserciğim.
Ne? Ahmet polisi mi vurdunuz? Şimdi ben size gösteririm.
Az sonra.
Polis memurlarım, bugün çok önemli bir görev için buradayız. Zenginle fakir mafya kurdu ve tüm şehri haraca kesti. Herkesi tehdit ediyor. Onu durdurmamız lazım. O yüzden tüm ekipleri buraya topladım.
Ya komiserim biz topu topu 4 kişiyiz ya, onlar daha kalabalık. Komiserim ne yapacağız, onlar daha fazla kişiler.
Merak etmeyin arkadaşlar. Kerem komiser olarak her şeyi düşündüm. Onları tek tek yakalayıp ve içeri atacağız. Merak etmeyin. Ama bu kötü mafyanın bu şehirden gitmesini istiyoruz. Tüm şehri tehdit ediyor. Herkesi haraca bağlamışlar.
Ya komiserim bir şey soracağım ya. Fakir bu şehrin başkanı değil mi? Niye bu şehri haraca bağladı?
Vallahi Ahmet hiç bilmiyorum ya. Yakalayınca soracağız. Merak etme.
Kerem komiser, Kerem komiser, peki planımız ne? Nasıl yakalayacağız onları?
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim asıl konuya. Şimdi planı anlatıyorum. Dinleyin beni. Bunlar markete giderken yakalayacağız yanındaki adamları. Ondan sonra baskın atacağız ve fakiri ve zengini yakalayacağız.
Valla Kerem komiser çok iyi fikir, çok iyi fikir ya.
Tabii iyi fikir olacak oğlum. Ben koskoca Kerem komiserim. Bu şehri tüm kötülüklerden koruyan benim. Tabii iyi olacak. Kerem komiser, ne zaman harekete geçiyoruz peki? Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hadi beni takip edin. Markette pusacağız ve yakalayacağız adamlarını.
Tamam Kerem komiser, dikkatli ol lütfen.
Tamam Aslı polis, sen merak etme. Sen burada kal ve organize et herkesi, tamam mı?
Ay tamam aşkım, ay pardon komiserim.
Tamam arkadaşlar, hadi herkes ekipmanlarını alsın ve markete gidiyoruz. Hadi. Hey siz durun, kıpırdamayın, sakın kıpırdamayın.
Aynen aynen, eller yukarı, donlar aşağı.
Ya Ahmet polis, ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun ya? Ya komiserim komiserim biz ne yaptık ya? Bizi niye tutukluyorsunuz? Eyvah, yakalandık. Komiserim komiserim biz hiçbir şey yapmadık. Bizi niye tutukluyorsunuz? Ha, yaptığınız her şeyden haberimiz var çocuklar. Konuşmama ve susma hakkına sahipsiniz ama hapise gireceksiniz.
Aynen kötü mafya ve adamları, tam haraç isterken yakaladık sizi.
Evet, söyleyin bakalım, o evde kaç kişi var sizden başka? Allah Allah ya Kerem komiser, biz size niye böyle bu bilgiyi verelim ki? Bizi zaten içeri atacaksınız. Bak seni var ya, çok fena ederim. İçeride kaç kişi olduğunu söylemezsen sakat olarak içeri girersin. Ya söyleyelim işte ya, söyleyelim, yoksa bizi vuracaklar baksana. Ya dur dur sen karışma ya, ben halledeceğim. Ya neyini halledeceksin? Adamlar silah çekmiş, sizi vururuz diyorlar baksana. Kerem komiser, Kerem komiser, sen çok iyi bir adama benziyorsun. Bizi zorla içeri aldılar, bizde çalışacaksın dediler. Lütfen bize yardım et. Demek öyle. Sen zenginle fakirin adamı değil misin? Ya biz zenginle fakirin adamıyız ama bizi zorla işe aldılar ve çalıştırıyorlar bizi.
Eğer giderseniz sizi öldürürüz dediler. Ahmet polis bunları al tutukla hapise at. Sonra zenginle fakiri de içeri alalım. Eğer bunlar suçsuzsa bunları salarız.
Tamamdır komiserim, tamamdır. Ben tüm ekiplere haber veriyorum. O zaman baskına gidelim.
Hadi Ahmet polis, hadi acele et, hadi baskına gitmemiz lazım. Ya Kerem komiser bizi nasıl buldun burada, nasıl buldun? Eyvah zengin abi şimdi ne yapacağız ya? Kerem komiserle çatışmaya giriyoruz resmen. Ya zengin çatışmaya giriyoruz ne demek ya? Girdik zaten. Kerem komiseri yaralayıp bu ülkeden kaçmamız lazım. Ya abi Kerem komiseri mi vuracağız? Çok tehlikeli bu.
Komiserim komiserim, destek ekipler gelmedi daha. Burada biraz çatışmamız lazım.
Aynen öyle Ahmet polis, dikkat et sakın vurulma. Ya fakir şu polisi vursana artık, vur artık çabuk. Ya zengin abi bu çok tehlikeli ama ya, polisi vurursak hiç içeriden çıkamayız. Ya zengin o polisi vurmazsak da dışarı çıkamayacağız, kaçamayacağız, merak etme güven bana. Tamam abi tamam vuruyorum.
Ah Kerem komiserciğim, ambulans çağırın komiserciğim. Ölüyorum komiserciğim.
Ne? Ahmet polisi mi vurdunuz? Şimdi ben size gösteririm. Merak etme Ahmet polis, seni kurtaracağım, merak etme çok iyi olacaksın.
Kerem komiserciğim, 2 tane mermi yemişim komiserciğim. Lütfen yardımcı olun.
Ya zengin abi ne işi içine soktun beni ya. Baksana polis öldürdüm senin yüzünden. Fakir fakir kavga etmenin sırası değil. Hemen buradan kaçmamız lazım. Bir plan yapmamız lazım. Ne planı abi ne planı? Polis öldü baksana. Teslim olmamız lazım hemen. Fakir fakir bu işin geri dönüşü yok fakir. Teslim olamayız bu saatten sonra. Ahmet polis, Ahmet polis iyi misin? Konuş benimle, iyi misin?
Kerem komiserciğim, beyaz ışık beni çağırıyor, ben gitmiyorum. O çağırıyor, ben gitmiyorum. Lütfen yardımcı oluverirsiniz.
Ahmet polis dayan, merak etme kurtaracağım seni. Zengin, fakir teslim olun yoksa her şey daha kötü olacak. Kerem komiser, Kerem komiser vallahi bilerek vurmadım onu. Zengin vur dedi o yüzden vurdum. Ya fakir niye hemen satıyorsun ya? Merak etme kurtaracağız. Sakın Kerem komiserle anlaşma yapıp beni terk etme.
Vallahi.
Vallahi zengin abi ne iş geldiyse başıma senin yüzünden geldi. Artık bu işin dönüşü yok. Baksana polis vuruldu. Aa zengin haklısın ya. Bence de teslim olmamız lazım artık. Yoksa daha kötü cezalandıracağız. Heh, zengin abi ben de onu söylüyorum ya. Hemen teslim olmamız lazım. Kerem komiserden özür dilememiz lazım. Aynen öyle zengin. Önce Kerem komiserle pazarlık yapalım. Bizi hapise atmasınlar o zaman. Aynen abi aynen. Zaten adamlarımız da yakalamışlar. Sadece ikimiz kaldık. Şimdi diğer polisler de gelirse ayvayı yeriz o zaman. Zengin, fakir durun teslim olun teslim olun. Kerem komiser, Kerem komiser teslim olacağız ama bir şartımız var. Lütfen bize ceza vermeyin. Vallahi zengin, fakir, Ahmet polis ölürse sizi öldürmek zorunda kalırım. O benim can yoldaşım. Tamam o zaman Kerem komiser. Ahmet polisi direkt hastaneye yetişelim. Ateş etmeyi bırak. Aynen Kerem komiser teslim oluyoruz lütfen. Ateşi bırak. Tamam o zaman silahlarınızı atın ve ellerinizi havaya kaldırın. Ben Ahmet polisi kurtarıp geleceğim.
Tamam tamam Kerem komiser, ateş etmeyi bıraktık, ellerimizi kaldırdık, lütfen sen de ateş etme. Kerem komiser sen de Ahmet polisi kurtar gel, biz burada bekliyoruz. Zengin, fakir, bak bak hiçbir yere ayrılmayın, tamam mı? Burada bekleyin. Ahmet polisi kurtaracağım ve geleceğim, sizi tutuklayacağım.
Kerem komiser merak etme, ben buradayım. Sen Ahmet polisi kurtar gel.
Aslı polis, gözünü bunlardan ayırma. İkisini de tutukla ve burada bekleyin. Ben Ahmet polisi kurtarıp geleceğim. Aa, Ahmet polis vurulmuş. Hemşire hanım, hemşire hanım, ameliyata hazırlayın hastamızı. Hemen ameliyata girmemiz lazım.
Tamam doktor bey, ameliyata hazırız şu an. Hemen ameliyata başlayabiliriz.
Ah doktor bey, çok kan kaybediyorum. Lütfen beni kurtarın. Tamam Ahmet polis, sen hiç merak etme. Şimdi sana narkoz vereceğiz ve ameliyata başlayacağız. Seni kurtaracağız. Doktor bey, Ahmet polisin durumu nasıl? Lütfen bana bir açıklama yapın artık. Aa Kerem komiser, merak etmeyin. Ahmet polisin durumu şu an çok iyi. Şu an dinleniyor. Siz merak etmeyin. Biz onu kurtaracağız.
Kerem komiser, Ahmet polisin ameliyatı çok iyi geçti, merak etmeyin. Tüm kurşunları çıkardık. Şu an dinlenme altında. 1-2 saat içinde iyileşecek.
Oley be, Ahmet polis kurtuldu ha. Tamam o zaman ben 1-2 saat içinde gelirim bir daha kontrole. Aynen öyle Kerem komiser. Siz hiç merak etmeyin. Biz onu kontrol edeceğiz. Tamam tamam, size güveniyorum doktor bey. Ben de zenginle fakire gidiyorum. Onlar vurdu Ahmet polisi. Onları içeri atmam lazım. Aa gerçekten mi? Çok üzüldüm ya. Zenginle fakir öyle bir şey yapmaz ama. Neyse size hadi kolay gelsin. Size de kolay gelsin doktor bey. Hadi görüşürüz, benim gitmem lazım. Evet zengin, evet fakir. Gelelim size. Size iyi haberlerim var. Ahmet polisin durumu şu an çok iyi. Şu an dinlenmede. Hayati riski yok. Aa gerçekten mi ya, gerçekten mi? Çok sevindim. Çok korkmuştum o öldü diye. Aynen. Çok korkmuştuk biz de öldürdük diye. Kerem komiser vallahi bilerek yapmadık. Vallahi bilerek yapmadık. Evet bakalım. Şimdi o konuya gelirsek. Siz niye mafya kurdunuz ve marketlerden, pazarlardan, her yerden haraç istemeye başladınız? Kerem komiser vallahi zenginin fikriydi. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Ya fakir, niye suçu benim üstüme atıyorsun ya? Sen demedin mi yapalım diye? Hayır ya hayır, ben öyle bir şey der miyim? Ben bu şehrin başkanıyım, niye haraç toplayayım? Fakir, benim de çok param var. Ne yapayım haraç toplayıp? Zaten çok para kazanıyorum. Demek öyle. İkiniz de kabul etmiyorsunuz. O zaman sizi hapise atayım da görün. Orada aklınız başınıza gelir, kimseden bundan sonra haraç falan istemezsiniz. Ne? Kerem komiser, ben hapise falan giremem ya. <laughs> Aynen Kerem komiser. Biz hapise falan giremeyiz ya. Biz bir yanlışlık yaptık. Kusura bakmayın, affedin bizi. Zengin, fakir saçmalamayın ya. Bir tane polisi vurdunuz. Ben sizi nasıl affedeyim? Hapise girmeniz lazım. Hapiste bir yıl boyunca kalmanız lazım. Ne? Bir yıl mı? Kerem komiser çok uzun ya. Bir yıl çok uzun. Aynen Kerem komiser ya. Bir yıl içeride ne yapacağız biz? Vallahi onu bunu bilmem. Artık içeride boncuktan kuş mu yaparsınız bilemem.
Hadi polisler, içeri atın zenginle fakiri.
Tamam Kerem komiser, hemen atıyoruz hapishaneye.
Zengin, fakir, hadi yürüyün bakalım, hapise gidiyorsunuz. Hayır Kerem komiser, bizi hapise atma. <laughs>